Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Benden ne zamandır istediğiniz pijama sohbetleri serisinden yeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere şu an kıpırdadıkça şıngır diyorum. Çünkü bu pijama sohbetleri yılbaşı temalı olacak. Genelde yılbaşı akşamları benim için pek şanslı geçen akşamlardan olmaz. O yüzden size son böyle beş yılda falan yılbaşı akşamı başıma gelen olayları anlatıyor olacağım. Öncelikle çok uzağa gitmeyelim. Bir önceki sene, yani iki bin on beşe girdiğimiz seneden bahsetmek istiyorum. Geçen yıl başında böyle kalabalık bir grup arkadaşlarımla çok önceden plan yapmaya başladık. Böyle dört beş ay önceden otelimizi seçtik, gideceğimiz tarihleri seçtik, çok güzel bir seyahat planı hazırladık ve benim ne zamandır gitmek istediğim Londra biletlerimizi aldık. Otellerimizi booking nokta com'dan ayırdık, her şeyi hallettik. Aa, tek pürüz vizeydi. Vizeye de tabii ki başvuracaktım. Vizeye başvururken de şöyle böbürlene böbürlene vize ofisinde. Ben zaten İngiliz dili ve edebiyatı mezunuyum gibi küçük küçük havalara falan <laughs> girdim kendimce. Hani bana nasılsa verirler diye. Aa, hepimiz başvurularımızı aynı gün aynı ofisten yaptık. Ve ondan sonra bekleme süreci başladı. Bekleme süreci uzadıkça gerginlik de artmaya başladı. Çünkü hiç kimsenin vizesi gelmedi. Hiç kimsenin vizesinden ses çıkmadı. Son artık böyle üç dört gün kalmıştı gitmemize. Artık umudumuzu yavaş yavaş kesiyorduk. Derken arkadaşlarımdan birisi aradı ve dedi ki vizelerimiz gelmiş, seni aramadılar mı? Ben o an şöyle oldum. Beni, beni aramadılar. Beni niye aramadılar? Ve ondan sonra gideceğimiz gruptaki arkadaşlarımı tek tek aramaya başladım. Ve herkesi aramışlardı. Herkesin vizesi gelmişti. Tek aranmayan kişi bendim. Böyle olunca gerginlik iyice artmaya başladı. Hani herkes vize aldı, bir tek ben mi alamadım? Ne sorunu vardı? Çünkü evraklarım tamdı. Hiçbir eksiğim yoktu. Her şeyi önceden çok güzel ayarlamıştım. Neyse, yılbaşının son gününe kadar umudumu yitirmedim. Ki normalde hemen umutsuzluğa kapılan bir insanım. O kadar inanmışım. Ve şu an anlayacağınız üzere benim vizem gelmedi. Yani vizem gelmedi derken İngiltere vizeme red de gelmedi. Benim pasaportum, vizem hiçbirini geri vermediler. Konsolosluğun böyle bir hakkı varmış. İstediği pasaporta el koyup bekletebiliyormuş. Ve tabii yılbaşı günü inanılmaz bir mutsuzluk. Bütün arkadaşlarım hazırlanmışlar ve Londra'ya gidiyorlar. Ben ise anneannemlerde evde O Ses Türkiye izliyorum. Neyse, sonuç olarak ben Londra'ya gidemedim. Onlar gittiler geçen yılbaşında. Bayağı bir hayal kırıklığı oldu benim için. Bir de böyle tam on ikiye beş kala FaceTime'dan görüntülü beni aradılar ve o London Eye'ın olduğu yerde böyle havai fişekleri falan patlıyor. Çok güzel bir gösteri oluyormuş. Onu bana izlettiler. Tabii böyle gözlerim dolu dolu. Aa, sonuç olarak vizem ne zaman geldi, pasaportuna ne oldu diye soracak <laughs> olursanız Yılbaşı geçtikten iki gün sonra pasaportum ve vizem geldi. Resmen dalga geçer gibi benim bütün uçak biletlerim, otel masraflarım hepsi çöpe gitmiş oldu. Bunların yanı sıra tabii ki hayallerim de çöpe gitmiş oldu. Ondan sonra ben üç dört ay sonra sanırım Londra'ya gittim. Çünkü çok heves etmiştim. Hatta onun vlogu da var kanalımda. Eğer izlemediyseniz Londra vlogumu da videoların arasından bulup izleyebilirsiniz. Bu geçen senenin macerasıydı. Gelelim ondan iki sene önceki bir maceraya. Kaç yılına girdiğimiz sene olduğunu tam hatırlamıyorum. Çünkü hafızamdan bunu tamamen silmek istemişim sanırım. Ee, o zamanlar benim bir erkek arkadaşım vardı. Ama hani şöyle olur ya, çok aklı başında olmadığını bilirsiniz. Sizin için çok uygun olmadığını bilirsiniz. Ama bir türlü de böyle ayrılmazsınız. O ilişki devam eder. Böyle istediği zaman sizi arar. İstemediği zaman ortadan kaybolur, bir hafta çıkmaz falan. Öyle bir dönemdi. Aa, tam da yılbaşı zamanına denk geldi bu. Neyse, yılbaşı için İzmir'de yaşıyordum ben önceden, belki bilenler vardır aranızda. Çeşme'de bir arkadaşımızın bir partisi vardı evde. Ben ona gitmeyi çok istiyordum. Ben böyle bir ay öncesinden başladım. Çeşme'ye gidelim, ne olur o partiye gidelim, ne olur gidelim. Derken bu kişi, ismi lazım değil, bahaneler uydurmaya başladı. İşte benim anneannemler, dedemler burada, ben gidemem. İşte benim şöyle ciddi bir aile yemeğim olur her yılbaşında, ben gidemem. İşte abime bilmem ne oldu, ben büyük ihtimalle gidemem gibi bir ay boyunca yılbaşı gününe kadar bu bahaneleri sürdürdü. Aa, ama ben de ısrarcı bir şekilde vazgeçmiyorum. Neyse, sonrasında ben tabii son güne doğru umudumu yine yitirmeye başladım. Ne yapacağım, ne yapacağım? Hani bunu da beklediğim için hiçbir arkadaşımla program yapmadım. Belki bir ümit gideriz diye. En son annemlerle beraber olmaya kaldım. Ki genelde genç yaşta aileyle yılbaşı geçirmek çok tercih edilen bir şey değildir. Böyle mutsuz olursun, bir köşede oturursun falan. Neyse, annemlerle beraber bir akrabamızın evinde yılbaşını geçirdik. Böyle altmış yaş üstü, kafasında yılbaşı şapkaları, şu öttürülen, üflenen şeylerle bir yılbaşı geçiriyor oldum. Yine de ben kendisini on iki gibi aradım. Hani ne yapıyorsun, yeni yıla giriyoruz, nasıl geçiyor falan diye. Böyle arkadan bir araba sesi geliyor. Hani arabada böyle. Anlayamadım, ne yapıyorsun dedim. Hani neredesin, ailenle misin falan. Ya dedi, aile yemeğinden şimdi çıktım dedi. Çeşme'deki dedi o arkadaşımızın partisine gidiyorum şu an. Otobandayım, yoldayım. Ben tabii böyle bir kova <laughs> kaynar su başımdan aşağı döküldü. Bir ay boyunca yırtmışım kendimi oraya gitmek için. Beraber gidelim, lütfen gidelim, lütfen gidelim. Ve o bana bir ay boyunca bahaneler uydurmuş. Şöyle gidemem, böyle gidemem diye. Ve o gün, o akşam, yılbaşı akşamı beni almadan Çeşme'ye gitti başka arkadaşlarıyla. Ve tabii ki bu birliktelik de o gün sonlandı, tahmin edersiniz ki. Neyse, o zaman tabii bayağı bir üzülmüştüm, bayağı bir hırslanmıştım. Şu an gülerek <laughs> anlatıyorum tabii. O da talihsiz yılbaşı gecelerinden biriydi benim için. Üçüncü hikaye için biraz daha geri gidiyorum üniversite dönemlerime.
Üniversite döneminde ben evde kalıyorum. Birkaç arkadaşımla beraber o evde bir parti var. Fakat ben başka arkadaşlarımla beraber başka evdeki bir partiye gideceğim. İki evde de parti hazırlıkları var falan filan, böyle kurabiyeler yapılıyor, yılbaşı ağaçları süsleniyor. Neyse ben böyle on bir gibi falan hazırlandım, çıktım. Uzakta bir yerdeydi diğer ev. Bir güzel böyle şey yine o, o zaman da hatırlıyorum pullu bir etek almıştım. Pullu etekler, topuklu ayakkabılar. Hani böyle şık giyindim. Böyle bir partiye gideceğim için. Neyse ee, gittik o partiye. Güzeldi ama böyle ben çok cıstak cıstak müzikten çok hoşlanan bir insan değilim. Özellikle kalabalık ve gürültüden hoşlanan bir insan hiç değilim. O yüzden ben orada birazcık darlandım ve çıkmak istedim. Çıkayım, eve dönerim, yatar uyurum en azından diye kendimce bir plan yaptım. Neyse herkesi bıraktım orada. Böyle saat bir buçuk iki gibi çıktım ve taksi aramaya başladım. Ee, bir buçuk saat taksi arama serüvenim bitmedi. Çünkü garip bir şekilde bazen böyle oluyor İstanbul'da. Hiçbir taksici sizi almıyor. İçi boş oluyor ama durmuyor. Nedendir bilinmez. Neyse çok çok zor bir şekilde bir taksi buldum. Bindim ve eve doğru dönmeye başladım. Eve geldiğimde kapının zilini çalıyorum çalıyorum. Anahtar da yok tabii ki bu arada yanımda. Kimse açmıyor. Çalıyorum, kimse açmıyor. Çalıyorum, kimse <laughs> açmıyor. Ee, dedim ki neyse ki cep telefonları var. Hemen evde olanlardan birilerini arayayım. Kim var? Ev arkadaşım var. Birkaç kişi daha var. Arıyorum. Kimse telefonunu açmıyor. Arıyorum. Kimse telefonunu açmıyor. Ve sonuç olarak o akşam evdeki parti pek eğlenceli olmamış. Çoğu kişi gitmiş. Geri kalan kişiler de uyumuş. Ve hiçbir şekilde telefonlarını duymadılar. Kapıyı açmadılar. Ben herhalde böyle sabah yediye kadar falan kapıda kaldım. O gün böyle oturdum. Baya baya o kıyafetlerle kapının önünde böyle iki tane basamak olur ya apartmanların önünde. Orada oturdum. Gelenler geçenler artık ne düşünmüştür benim için bilmiyorum. Sabaha doğru artık böyle zili kırarcasına basıyordum en son. En sonunda evden tamamen alakasız biri kalktı. Kapıyı açtı, böyle suratıma baktı falan. Ben anca öyle eve girebildim. Yani mükemmel bir yıl, yeni yıl oldu benim için. Bir de biliyorsunuz şöyle bir şey var. Yeni yıla nasıl girersen hep öyle geçer falan. Ee, tahmin edersiniz benim yıllarımın nasıl <laughs> geçtiğini. Sonraki yılbaşı hikayem ise iyice çocukluğuma doğru gidiyor. Böyle ilkokul dört, ilkokul beş olduğum dönemler. O zamanlarda biz yeni yılı hep anneannemlerin evinde kutlardık. Orada benim böyle ufacık bir ağacım vardı. Altına hediyeler konulurdu ve bana eziyet edilirdi. on ikiye kadar bu hediyeler açılmayacak. Uykum geliyor, böyle gözlerim kapanmak üzere, kafam düşüyor falan ama o hediyelerin açılmalarına izin verilmiyordu. Çok katı kurallar vardı ve ben böyle on ikiye kadar bekliyordum. Tabii çocukken hep ne beklersiniz? Oyuncak, Barbie bebek, ne bileyim en kötü kitap. Genelde biliyorsunuz çocuklar kendilerine kitap hediye alınmasından pek hoşlanmıyorlar o yaşlarda. Öyle bir şeyler bekliyorum. Ve on ikiye kadar dayandım. Ama böyle gözlerim akıyor resmen. Böyle uyku akıyor, uyumak istiyorum. on iki olduğunda tabii koşarak gittim yılbaşı ağacının altına hediyeleri açmak için. Bu arada böyle birkaç tane paket var. üç dört tane paket var. Hani şey diye düşünüyorum işte anneannem bir tane aldı, dayım bir tane aldı. Ay içinden ne çıkacak acaba? İnanılmaz bir heyecan.
İlk paketi açtım. Bir tane külotlu çorap. Ama nasıl külotlu çorap? Hani böyle ilkokula giderken giydiğimiz beyaz yün, inanılmaz kalın aba gibi külotlu çoraplar vardır ya, resmen pantolon gibi. Onlardan. Tabii ki şöyle bir bakış attım. Yerine koydum. İkinci pakete geçtim. İkinci paketi açtım. Külotlu çorap. Aynısının grisi. Kalın, yünlü, büzük büzük. Hani böyle bacaklarınıza batar ya giydiğiniz zaman onlardan. Böyle yavaş yavaş yüzüm düşmeye başladı. Neyse, umudumu yitirmedim çünkü geriye üç paket daha kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bunların içinden kesin bir şey çıkacak diye. Neyse, diğer paketi açtım. İçinden pizza kraker çıktı. Bir insan pizza krakeri hediye paketi yapıp yılbaşı ağacının altına hediye diye koyar mı? Diğerinden kremalı bisküvi çıktı. Diğerinden ise ne çıktığını inanın hatırlamıyorum. Hafızam o kadar silmiş. Ve yılbaşına ben külotlu yünlü çoraplarla, pizza krakerlerle girdim. Bir çocuğun hayallerini nasıl yıkarsınız isimli bir yılbaşı gecesiydi benim için. Bu arada niye külotlu çorap diye soracak olursanız, annem anneannemlere demiş ki okula gidiyoruz o zaman forma giyiyorum. En çok ihtiyacı olduğu şey külotlu çorap, her gün kirleniyor diye. Anneannemler de ihtiyacım olduğunu düşünerek bana bir sürü yünlü külotlu çorap almışlar. Neyse, o günden sonra biz zaten aile arasında hediyeleşmeyle ilgili bağlarımızı tamamen kestik. Ve hala hatta bana doğum günlerimde yeni yılda böyle hediye getirecek olurlarsa şöyle bir bakıyorum ve tüylerim diken diken oluyor. Böyle gözümün önünden kilotlu çoraplar falan geçiyor. Neyse, sonuç olarak diyeceğim şey, genelde böyle özel günlerde özenirseniz, benim için böyle oluyor bu. Ne kadar özenirsem günüm o kadar kötü geçiyor. O yüzden ben de artık yılbaşında genelde evde geçirmeyi ve herhangi bir günmüş gibi davranmayı öğrendim. Böyle yumuş yumuş yılbaşı kazakları girip evi birazcık yılbaşının havasına sokmak benim için yeterli oluyor. Sizin de yeni yılda başınıza gelen böyle komik olaylar var mı? Çok merak ediyorum. Aşağıda yorumlar kısmında lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca pijama sohbetleri hoşunuza gidiyor mu? Ve ne tarz pijama sohbetleri videoları görmek isterseniz yine yorumlarda benimle paylaşın lütfen. iki bin on altı yılında yeni pijamalarla, yeni hikayelerle görüşmek üzere.